İki mahalle var Türkiye'de. Birisi bu tarafta, biri de bu tarafta. Biri iktidara karşı, birisi muhalefete karşı. Bir platform gerekiyor. Her iki mahalleyi bir arada tutacak, onları birbirinden koparmayacak bir platform. İşte o platformun adı gazeteoku nokta com. gazeteoku nokta com'u tıkladığınızda her iki mahallenin temsilcileri hemen karşınıza çıkıyor. İşte gördüğünüz gibi siteye girdiğinizde Barış Terkoğlu'nu karşınızda görüyorsunuz. Çok okunan yazar en tepede yer alıyor arkadaşlar. Gazete Oku'nun yazılımı ayrım gözetmiyor. Efendim Barış Terkoğlu işte şu mahalleden, aman onu tutayım da çıkmasın diye bir şey yok. Hani tabiri caizse ne kadar ekmek o kadar köfte. Yani Barış Terkoğlu burada birinci sıraya çıkmışsa bilin ki çok okunduğu için. Ahmet Hakan ikinci sıradaysa onu da yine okuyucuları yukarıya çıkarmış. Aşağıya doğru indiğimizde Sözcü gazetesinin yazarlarını görebiliyorsunuz. Dahası Karar gazetesinin yazarları. İşte tam burada gördüğünüz gibi Akit gazetesinin yazarı var. Hemen altında da Sözcü gazetesinin yazarı Deniz Zeyrek. Daha aşağısında bakıyorsunuz İsmet Özçelik var. Aydınlık gazetesinde. Fehmi Koru var mesela. Hani bir gazetede yazmıyor ama Fehmi Koru gazeteoku takipçilerinin dikkatle okuduğu birisi. Burada yer alıyor. Okunduğu zaman yukarı çıkıyor. Okunmadı mı yerinde sayıyor. Fatih Altaylı Habertürk'ün yazarı, o da var. Habertürk yazarlarını kendi sitesinde biraz geç yayınlıyor. Hal böyle olunca onlar da haliyle geç kalıyorlar ve atı alan Üsküdar'ı geçiyor. Sen bu kadar yazar saydın, benim istediğim yazar burada yok. Kimi istiyorsun kardeş? Kübra Par. Yazalım. Buraya gördüğünüz gibi ismini yazdığınız andan itibaren Kübra Par karşınıza çıkıyor. Yani burada akıllı kelimeleri gazeteoku kendisi algılıyor ve sizin sevdiğiniz yazarı karşınıza çıkarıyor. Bugün yazan bütün yazarları bu şekilde arayıp bulabiliyorsunuz. Ha yetmedi, ben sadece Sözcü gazetesinin yazarlarını görmek istiyorum arkadaş diyorsanız buyurun. Burayı tıkladınız. Yazarları tıkladınız. Bakın bütün yazarlar karşınıza geldi. Hiç ayrım gözetmeksizin Cumhuriyet'ten Hürriyet'e bütün yazarları bu şekilde toplu olarak da görebilirsiniz. Ama siz dediniz ki kardeş ben sadece Sözcü yazarlarını görmek istiyorum. Buyurun. Bu da Sözcü yazarları.
Bugün yazan Sözcü yazarları bu şekilde karşınıza çıkıyor. Dahası var. Gazete Oku'nun ana sayfasında her sabah siz uyandığınızda erkenden gündeme başlamak için gazete manşetlerini arıyorsanız buyurun size gazete manşetleri arkadaşlar. Burayı tıkladınız. Bütün gazete manşetleri tek tek karşınıza geliyor gördüğünüz gibi. Ve siz aşağıya indirdikçe o diğer gazetelerde yükleniyor ve siz gazeteleri hiç ayrım yapmaksızın hangi gazeteyi okumak istiyorsanız o gazeteyi Gazete Oku sitesinde görebiliyorsunuz. Bu ana sayfadaki link. Bir de şurada bir linkimiz var. Burayı da tıkladığınız zaman gördüğünüz gibi gazetenin ismiyle burada arama yapabiliyorsunuz. Buyurun. Mesela işte hepsi toplu halde geliyor ve siz Cumhuriyet'i tıklamak istiyorsanız buyurun Cumhuriyet Gazetesi görebiliyorsunuz. Hangi gazeteyi okumak istiyorsanız onu görebilirsiniz. Peki tamam, bunlar iyi hizmetler. E ben haberleri nerede okuyacağım? Haberleri de burada okuyacaksın yine. Al sana manşet. Günün manşetlerini buradan tek tek okuyabileceksiniz. Ne yaşandıysa, ne, ne olduysa gün boyunca haberlerinizi buradan okuyabileceksiniz. Aşağı doğru gittiğinizde yine diğer manşetler var ve bu şekilde haberleri tek tek görebiliyorsunuz. Attım mesela, Nagihan Alçı da buradaymış, gördünüz mü? Bir başka bir şey, şimdi bunu bitireceğiz. Gazete Oku'da aradığınız bunlar mesela YouTube kanalındaki haberlerimiz. Böyle tek tek onları da görebilirsiniz. Faydalı bir site olduğunu söylüyorum. Ayrıca bir şey daha söyleyeyim. En alta indiğinizde bakın yeni haberleri görebiliyorsunuz ve merak ettiğiniz kimdir? Allah rahmet eylesin. Burada Savaş Ay var. Gördüğünüz gibi Savaş Ay kimdir diye tıkladığınızda karşınıza Savaş Ay'ın kim olduğunu net bir şekilde görebileceğiniz bir site. Israrla söylüyorum, bütün yazarların, taraflı tarafsız bütün yazarların yer aldığı bir site, her görüşte yazarın yazdığı bir site gazeteoku nokta com. Devam ediyor ve bak gördüğünüz gibi bütün yazarlar kim yazmışsa burada bulabiliyorsunuz. Gazete Oku'nun YouTube sayfası ve Facebook sayfası da var. Ve bu sayfalarda arabanızda gidiyorsunuz ya da sabah sporuna çıkmışsınız, kulağınızda kulaklığınız. Attım mesela, kimi okuyalım bugün? Abdülkadir Selvi.
Buyurun.
Abdülkadir Selvi, Hürriyet. Kılıçdaroğlu Rifkin'le kaç para karşılığında anlaştı? Kılıçdaroğlu, Merkel'in danışmanı Jeremy Rifkin'i kendisine baş danışman yaptığını ilan edince önce Almanya'daki kaynaklarımla konuştum.
Ya da başka bir yazarı canınız kim istiyorsa dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Sağlı sollu hangi mahallede olduğu fark etmiyor. Canınızın istediği, sevdiğiniz bir yazarı Yılmaz Özdil'den tutun Fatih Portakal'ına, Melih Altınok'undan tutun Ali Karahasanoğlu'na kadar, Karar Gazetesi'nden tutun Hürriyet Gazetesi'ne, Cumhuriyet'ten tutun Sabah Gazetesi'ne. Hangi tarafta olursanız olun ama burada bir arada olan bir yazar topluluğu, yani her iki mahalleden de yazarları dinleyebilirsiniz. Facebook'ta da bizim sayfamız var. Facebook'ta da Gazete Oku'yu takip edebilirsiniz. Yazarları az önce de ifade ettiğim gibi yolda yürürken, arabadayken ya da evdeyken televizyonunuzu açıp bu yazarları tek tek bu şekilde dinleyebiliyorsunuz. Bakın yine taraflı tarafsız bütün yazarlar Gazete Oku'nun Facebook sayfasında da yer alıyor. Evet arkadaşlar, faydalı bir site olduğuna sizi ikna ettim diye düşünüyorum. Takipleriniz, destekleriniz ve her okuduğunuz veya dinlediğiniz yazarı beğen tuşuna dokunarak ya da paylaşarak bu sitelere, özellikle Facebook ve YouTube kanallarına destek olabilirsiniz. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum.